Ucuzdan pahalıya, aynen öyle. Ucuzdan pahalıya kıralım. Rage, slot, Jealousy diye gidelim bakalım. Oha, Rage'den slot attım. İyi lan Rage, Rage bayağı slot taşı atıyor. Rage kaç para normalde? yedi buçuktan dokuz buçuk oluyor. Aha, Ymir attı lan Rage'den. Oha, çok iyi. İyi bir başlangıç. Başladık evet. Çok talep olursa ikinci turda çeviririz, sorun yok. Ymir Ring ne yapıyor şu an? Para yapıyor mu kanka? Sen pazarı daha iyi biliyorsun. İyi. Kazananın da kaybedeceği bir etkinlik olmasın da. Oha, bir Ymir daha aldık lan. Musluklar açık beyler. Aha, kuzen basmış. Şu şöyle ayaltalım. Kuzen şart sekiz basmış ya. Ne diyorsunuz? İyi drop. Sizce totalde ne drop alacağız? Tahmin var mı? Evet, arada bir böyle yavaşlatmak da lazım, doğru. Bayağı atıyor ya slot taşı Rage. Pandora'nın jeneratörü sıkıntı. Buradan bir unique de alsak iyi olacak Rage'den. Anlamı olur yani. Totalde bizim kaç Rage'imiz vardı abi? kırk sekiz set hesaplar mısın? Alo. Geldi lan. Yemin ederim geldi. Oha, çok iyi. Beyler ortalık karışıyor. Vaziyet alın. Evet, şimdi güzel şeyler olacak. Daha yolun başındayız. Demek ki Rage de atıyormuş kardeşim.
Uh, Raptor da geldi. Şunu bir ayıralım. Tık. Tık buraya bu. Selam kanka. Sen neredesin ya? Sana bir karvis borcum var. Ha, bir abdest al ha. Bir quick abdest. Tamam. Çantaya dolarım, bir abdest alalım. Sana bir karvis borcum var kanka. Tamam. Jeolis'e geçmeden önce bir quick abdest <laughs> alalım kıza. Komutanım. Araya Jeolis'i sıkıştır. Sırayla gidelim kanka ya. Lot çatmadı ya. Doğru düzgün. Ne abi? Hadi abi. Aleyküm selam. Kuzen hoş geldin. Olur mu öyle şey ya abi? Ne zaman seni görsen gözüme dokuz haftadır. Totem. Nasıl? Elsium. Güzel. Açıldı mı? Raptor. Elsium para yapıyor mu? otuz beş kırk mı? Ben daha fazla zannediyordum. Bir Flame Ring daha istiyoruz baba. Flame Ring ne kadar abi? beş evi. Bir. Hadi be.
Çok kömür atıyor ya. Elsium da kırk emmiş ya. Ben de sevinmiş. Baş kıracağım ben. Jagey hoş geldin Ümit'ciğim. Abonelikler için teşekkürler kardeşim. Niye bu kadar kömür atıyorsun abi? Bak üçtür kömür atıyor. Böyle bir şey var mı ya? Of, totem ne kadar? Totem para yapıyor değil mi? Totem çıktı lan. Totemi... Oğlum çok iyi lan kardeş. Of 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 of. Kasa hadi lan ver bir şey. Bir, bir flame ring. Ananı sikim ağzımla çağırdım. Ağzımla çağırdım amına koyayım. Oğlum çok iyi lan.
Bottle of Patron and some lights Devil looking eyeballs, and I finna turn up when the night falls.
Flame ring dedim geldi amına koyayım.
If you hear a siren, then it's my fault.
Ana-
Jump in my whip, baby, let's ride.
Para etmez ama.
Gonna stop at a red light, and I'ma take shots like a tech.
Ver baba.
It's gonna get live. Here we go, it's about to go down. Let me know.
Hadi bir unique daha baba. Ver bir unique daha.
Drop it down to the ground.
Ya biraz biraz bekleyelim. Biraz bekleyelim. Sarart. <laughs> Sarart. İyi iyi. Çok iyi oldu lan.
And I'ma spend every dime in my money back. Everybody wanna know.
Skorpik.
If you ready, let me know.
Son on beş beyler.
Let's go. If you ready, let me know.
Cherion.
Let me know. If you ready, let me know. Here we go. Let's go.
Lan ver. Hellbulut. Bu da iyi para yapar ha.
I got ice cubes.
Hellbulut da sonda geldi. Ne yapıyor abi?
That'll put me in the right mood. eighty I Q.
Flame'in silahı ya. İyi para yapar. Yani bizim burada katılımımız kırk sekiz kişi otuz altı G B yapıyor.
She about to take a trip to cloud nine.
Bakalım. Yani kar var. Güzel.
Get the crowd hype.